Selam arkadaşlar. Şu müziğin de sesi gelmemiş. Heh. Selam arkadaşlar. Şimdi sizinle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Heh. Durun ya, şu oyunun sesini birazcık kıs. Kaldığımız yerden değil aslında, ben biraz oyun, oyunu, oyunu oynadım. Hemen şuradan şöyle. Şu ses sizi rahatsız ediyor olabilir, o yüzden option'dan kısmam lazım. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi sizinle bir iki ev yaptım. O iki evin içinde aslında hatta hatta bu kadar dursun ya, iyi böyle. Şimdi arkadaşlar sizinle e, daha değişik bir şey yapacağız. Çok efsanevi olacak. Ama ölme ihtimalimiz var. Huu. O yüzden e, o yüzden biraz kötü olacak tabii ya. Güzel bir şey ama yani. Çok iyi olacak, çok da güzel olacak. Birazcık da kötü olacak ama güzel olacak. Çaktınız. Kimsenin kale, herkesin kalesine kimse karışamaz. Şöyle yapalım, tamam. Herkesin kalesine kimse karışamaz. Ben orayı yapmış mıyım? Çok merak ettim. Yapmışım. Tamam, hemen şuralarını şöyle yapalım. Hemen artık başlatmak istiyorum videoyu. Ay zaten başladı da. Başlattım da. Aa! Olacak şey değil be. Ne? Küfür. Tövbe. Tövbe ya. Böyleydi la herhalde.
Evet arkadaşlar, şimdi buraları böyle yaptığıma göre şuraları da şu şekilde yapabiliriz. Hemen yapalım arkadaşlar. Bir de yanıma köpek alacağım. Ki çabuk ölmeyeyim. Şöyle oldum. Güzel bir kale oldu ya. Aynen. Şimdi şuraya bir de dandik bir tane kapı yapmamız lazımdı da. Şimdi hemen şuradan bir tane acil durum için. Heh. Harmanlayalım biraz. Heh. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evinizin önünü hemen söndürüp girebilirsiniz. Ama tabii ki de sonsuza kadar yanmıyor. Öyle bir sorun var. Neyse. Yapmamız gerekenleri koyayım ben hemen. Ee, şunu alalım. Odun alalım. Taş alalım. Ee, ondan sonra birazcık demir almamız lazım. Madenler nerede ki? Heh, demir ve elmas. Şimdi şu şekilde olacak. O ak yazalım buraya. Çünkü odun sığmaz. Hemen şu şekil. O ak. Tamam, daş. Da. Hatta taş bu kadar yeter. Şurasını da şey yapalım. Ondan sonra Şuralarını hemen kıralım. Buraya dia yazacağım. Ulan niye hemen yanına yapıyor? Bu arada hızlı hızlı yapıyorum. Çünkü biraz sonra gideceğiz. Dia. Oğlum A nasıl lan? D bu oğlum. Aynen şöyle uzun olur D'ninki. Dia ha. Şimdi şöyle yapacağız. Buraya geleceğiz. Şuradan Quick to title. Gir. Seed'ini değiştiremiyoruz. Always the survival. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi yapacağım şey şu. Pardon. Bir dakika. Çok önemli bir ayrıntıyı unuttuk. Unuttum daha doğrusu. Saçma sapan bir şey yapıyordum yani. Odunları yapacağım da survival. Aa bak burada hemen hayvanlar doğuvermiş. Aa dur, zombiler yanıyor ki. Gece olunca. Tamam. Spider'ları canlandırdık. Şimdi birazcık da zombi pigman. Ama zombi pigmenlerin az olması lazım. Magma küp de koyalım. Aa doğru. Allah'ım ya. Neyse. Şimdi.
Güzel oldu. Şuradan hemen geri veririm. Magma küpler falan. Şimdi birazcık da zombi ekleyeceğiz. Yok dur. Ha, zombi pigmen ekleyeceğiz. Bu kadar yeter herhalde. Zombi pigmenler bayağı başımıza bela çünkü alevde yanmıyorlar, güneş ışığında yanmıyorlar. Biraz kötü olacak yani ama aa bunlar çıkıyor oğlum lan. Ulan. Ha, evin içine zombi pigmen spawnladık. Nasıl yapacağız ki? Elmas kılıçla üç vuruş söylüyorlar. Şuna da bir kez vurursam ölür zaten. Tamam. Ya sabah zaten hemen adı veririz. Şimdi arkadaşlar hemen şunu survival'a alalım. Çabuk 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 çabuk. Hızlı olmamız lazım. Crafting table. Çubuk. Odun. Allah'ım ya. Crafting table. Çubuk. Odun. Şunu hemen go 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 go. Hadi hadi. Oh fuck. Bir. İki. Üç. Hadi go go go. Hmm. Çabuk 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 çabuk. Hadi go go. Gece olmadan yapmam lazım. Tamam, yaptık. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şunu, şunu, şunu ve şunu. Bir de şunu yaptığımızda Tamam. Ay. Gelin gelin hele gelin. Bir de yemek lazım. Bekle. Aha. Bir ama yarım kalbimi götürdü bebeler ya. Şimdi hemen saçma sapan bir şey yapalım. Hahaha, çok zenginim adamım. Şuraya. Süper açıp kapıları açalım. Gelemiyorlar ki. Heh. Hemen şunları bir kesmemiz lazım yoksa öleceğiz. Yemek almayı unuttum çünkü. Bekle, Peaceful'a falan alınmıyor mu bu? Ama Peaceful'a alırsam zombiler gider. Allah kahretsin. Abi ne yapacağız?
Tavukcuğum hadi gidiyor muyuz?
Gidiyor muyuz?
Evet.
Bekle o zaman videoyu kapatayım. on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Abla sen ne yapıyorsun? Bu videoluk da bu kadar da iyi günler.